Asaf'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda biliyorsunuz ki Elazığ'daydım, Malatya'daydım, izindeydim bir süre. 20 gündür izindeyim. Ama biliyorsunuz ki Elazığ çok kıyamet geçmişti. Çok kötü geçmişti. Hayli yaşa. Çok kıyamet çok kıyamet geçmişti. Çok kötü geçmişti. Çok cehennem geçmişti. Savaşlar olmuştu biliyorsunuz. Ama madem orada benle dalga geçerler ama biz 26 kişilik bir YouTube ailesiyiz be. 26 kişilik YouTube ailesiyiz biz. Madem onların peluş oyuncağı olur da bizim onların madem peluş oyuncağı olur da niye bizim böyle bir şeyimiz olmasın? Normalde bu kadar bir şeyden oluşuyor peluş oyuncaklar. Şu kadar bir şeyden oluşuyor. Ama bizde daha büyüğü var. Bizim XO ailemizde Huggy Wuggy var. Ve Harry Potter var. İşte bizim ailemizde Harry Potter var. Huggy Wuggy var. Kismisi de inşallah yakında gelecek. Kismisi de sipariş edeceğiz. Ekleriz sepete. Ve işte YouTube'a göstereceğim asıl şey Harry Potter asa. Bakın. Bunu çıkartıyorum. Yallah bismillah. Bakın şimdi. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi. Bakın. Gördünüz. Bir göstereyim. Hop. Bakın burada ya. Hop. Gitti. Nereye gitti? He. Tamam dur. Ve hop. Hop. Geldi. Evet, şimdilik bu video bu kadar. Ama devamı gelecek bu serinin. Harry Potter'ın, Huggy Wuggy'nin devamını alacağız İnşallah. Şimdi durun. Ay, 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 bastırdı. Evet. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.